Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün şey nasıl e, Mobizen'de Faceam nasıl açılır onları göstereceğim sizlere. Umarım arkadaşlar e, keyfiniz yerindedir. Çayınızı, kahvenizi, suyunuzu, kolanızı alıp gelin, keyifli keyifli izleyin. Biraz kısa sürecek, o yüzden fazla abartı bir şey yapmayın. Ee, arkadaşlar öncelikle zaten Mobizen uygulamasını önceki videoda zaten şey yapmıştık. Mobizen'de profil resmi nasıl yapılır? İstediğin resmi nasıl koyabilirsin Mobizen logosunda. Yine Mobizen uygulamasını indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen indirdim zaten videodan önce. Ayarlarını kurdum. Mobizen'e basıyoruz arkadaşlar. Mobizen ücretsiz bir uygulama. Ben Mobizen'i ve başka bir ekran recorder, yani ekran kaydedici uygulamasını kullanıyorum. Şu an Mobizen'de kayıttayım. Şimdi arkadaşlar Mobizen tıkladığınızda bu şekilde bir yer açılıyor. Buradan ayarlar kısmına gidiyoruz. Bakalım. Açılsın. Basamadım mı? Dur. Elim değdi. Çıkmaya, çıkma tuşuna elim değiyor hep. Heh. Açıldı arkadaşlar ayarlar kısmı. Buradan bildiğiniz üzere Air Krel seçeneğinden istediğimiz resmi koyabiliyorduk. Ama şu Air Krel şeyin altında bir de yüz cam var arkadaşlar. yüz cam tuşuna basıyoruz. yüz cam tuşuna bastığımız zaman bizim facecam'i etkinleştirebiliyor. Şimdi ben çok fazla basmayayım. Şimdi facecam falan kapanır aman. Heh. Bak arkadaşlar mesela benim facecam yeniden geldi. Buradan isterseniz kare, isterseniz şey yani yuvarlak da yapabilirsiniz. Kendiniz yuvarlak görünümlü. Ben kare kullanıyorum. Ee, mesela çıkalım buradan. Mesela videoya başlayalım diyelim. Hepinize merhaba diyorum. Ee, kamera facecam'in üstüne basıp buradan kameramın boyutunu istediğim boyuta getirebiliyorum. Mesela şu an büyük büyük gözüküyorum. Şöyle küçücük de yapabiliriz kendimizi. Ama ben genellikle şu boyda kullanıyorum. Çünkü beni de iyi görebiliyorsun, göremiyorsunuz bazenleri. Böyle yapınca da zaten hiç gözükmüyoruz. En iyisi şu şekilde falan. Keşke tablete de Mobizen indirilse de şu şekilde oynasak tabletten yani. Hatta en güzeli böyle ha. Harbi diyorum. Ee, bu arada arkadaşlar e, o şuradaki çarpıya basınca da dur. Şuradaki çarpıya basınca da facecam'i kapatıyoruz. Facecam'i bence kapatmadan video çekin, daha eğlenceli oluyor. Kendinizi görünce gülmeniz gelebiliyor. Buradan arkadaşlar bakın şurada kamera değiştirme tuşu var. Mesela e, hemen kameramı şuraya çevireyim. Kameramı değiştirdim.
Değiştir artık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kameramı değiştirdim. Koltuk falan gözüküyor gördüğünüz gibi. Hemen şey kameraya geçeyim, ön kameraya geçeyim. Evet. Ön kamerada da gördüğünüz gibi ben varım. Yani bu böyle. İstediğiniz gibi, istediğiniz zaman istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Facecam'inizin boyunu falan. Ee, bu da benden olsun. Siz bak, videoya ben emek veriyorum, ben çekiyorum. Siz o kadar uğraşıyorum. Siz de sadece bir yer like tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı o zaman. Böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bay bay.